Suriye'ye uluslararası müdahale olur mu? Dünya bu sorunun yanıtını arıyor. Benzer bir soru bundan tam on yedi yıl önce yine benzer bir insanlık dramının yaşandığı Bosna için soruluyordu. O dönem NATO tartışmalarının gölgesinde Kararlı Güç Harekatı'nı düzenledi. O süreci Toplumsal Hafıza bölümümüzde Serdar Korucu'nun hazırladığı dosyayla izleyeceğiz.
Önce Berlin Duvarı'nın yıkılması, ardından Sovyetler Birliği'nin dağılması. Dünya seksenlerin sonu doksanlı yılların başında hem doğuda hem batıda kartların yeniden karıldığı, haritaların değiştiği bir döneme tanık oldu. Bunların en kanlılarından biri Yugoslavya'da yaşanacaktı. Olayların fitili bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide ateşlendi. Boşnaklar ve Hırvatlar referanduma gidiyor, geleceklerini ayrılıktan yana seçiyorlardı. Halk oylaması sonunda Bosna artık bağımsız olduğunu tüm dünyaya ilan ediyordu. Fakat bu karar Sırplar için kabul edilemezdi. Sonuç katliamdı. Avrupa'nın Asya'ya, Asya'nın Avrupa'ya açılan kapısı Balkanlar'da ülke halkının deyimiyle kalp şeklindeki Bosna kana bulanıyordu. Yaşananlar kıta Avrupa'sında İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük katliamdı. Bosnalı Sırplar kısa sürede bölgenin büyük kısmında denetimi sağladı. Arkalarında Belgrad yönetiminin desteği vardı. Komutan Ratko Mladic ve lider Radovan Karadzic Saraybosna'yı kuşatma altına almıştı. Savaş sırasında saldırılardan Mostar Köprüsü de payına düşeni alıyordu.
dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan üçte köprü Hırvat tanklarının saldırısı sonucu çökecek, dev taşları dört yüz yirmi yedi yıldır üzerinde durduğu nehre düşecekti. Ülkede hoşgörüyü temsil eden köprü savaşla diğer her şey gibi yerle bir olmuştu. Yaşananların nedeni kimine göre toplumlar arasında yüzyıllardır var olan hınçtı. Kimine göre Balkanların zaten kaderi buydu. Nedeni ne olursa olsun tek bir gerçek vardı. O da Bosna'da kasaba kasaba insanların evlerinden süren dev bir askeri gücün varlığı. Saraybosna her gün bombalanıyordu. Herkes evinin kapısının aniden çalınarak zorla, sorgusuz sualsiz alınacağı korkusuyla yaşıyordu. Toplama kamplarında bazılarına fiziksel, bazılarına cinsel işkenceler yapılıyordu. Üç buçuk yıldan fazla bir süre boyunca her gün ortalama yüz kişi ölse de dünya bu trajediyi görmeyecekti. Birleşmiş Milletler kınama ve ambargo kararları veriyor, bölgeye asker gönderiyordu ama açıkça müdahale etmiyordu. Çünkü batılı demokrasiler kararsızdı. Yaşanan bir federasyonun çöküşündeki sancılar mıydı, yoksa katliam, hatta modern bir soykırım mı? Soru işaretleri bin dokuz yüz doksan beş yazında yanıt bulacaktı. Srebrenica'da yaşananın yaklaşık üç yıldır ülke topraklarında olanlardan tek bir farkı vardı. O da katliamın kısa sürede büyük boyutlara ulaşması. Sırp güçleri Boşnak sivillerin kendini en güvende hissettiği yerde saldırmıştı. Birleşmiş Milletler'in koruması altındaki Srebrenica'da. Sonuç tüyler ürperticiydi. Güvenli bölge Birleşmiş Milletler'e bağlı Hollanda askerlerinin denetimindeydi. Siviller bu bölgede can güvenliklerinden endişe etmiyordu. Halbuki ölüm tugayları yakınlarındaydı. Mladiç denetimindeki askerler Birleşmiş Milletler güçlerine rağmen bölgeye girecekti. sekiz bin Boşnak erkek dünyanın gözü önünde katledilecekti. Dünya ayağa kalkmıştı. Herkes sorumlunun kim olduğunu kendine soruyordu. Birleşmiş Milletler nasıl olmuştu da bölgedeki katliama seyirci kalabilmişti? Tam bu soru işaretleri yanıtlanamamışken bir başka acı haber geliyordu Bosna'dan. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş günü bu kez yer Saraybosna'nın Markale pazarıydı. Alışverişe gelen sivillere bomba atılmıştı. otuz yedi kişi hayatını kaybetmiş, doksan kişi yaralanmıştı.
Uluslararası kamuoyunda infial had safhaya çıktı. Düğmeye hızla basılıyordu. Önce Birleşmiş Milletler askerleri Bosna Sırp topraklarından çıkartıldı. Ardından NATO uçakları hedefleri bombalamaya başladı. otuz Ağustos'taki askeri müdahaleyle Sırp yönetimi durmak zorunda kalıyordu. Komşunun komşuyu katlettiği savaşın ardından Yugoslavya geri dönüşsüz bir şekilde parçalanıyordu. Dayton Anlaşması'yla sınırlar çiziliyor, bir daha savaş olmasın diye taraflara sert tedbirler konuluyordu. Ancak üç yıldan fazla süren savaşın bilançosu yüksekti. yüz binin üstünde insan ölmüş, yaklaşık iki milyon kişi yerini, yurdunu terk etmek zorunda kalmıştı. Katliamların üzerinden yıllar geçti, şehirler yeniden inşa edildi. Ancak acılar hala ilk günkü tazeliğinde kaldı. Bugün Bosna'da ise Avrupa'nın ortasında kameraların önünde öldürülen sivillerin yakınlarının dilinde hep aynı sitem var. Uluslararası toplum neden bu kadar geç kaldı?